Hepinize merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ling kaldı. Ling kaldı. Hemen videoyu açtım. Umarım güzel oynarız. Güzel bir video izletiriz sizlere. Karşının piklerinde e, Hayabusa var. Hayabusa yani eşit matchup gibi. Kim iyi oynarsa o kazanıyor ama biz bir tık daha üstünüz eğer ultiyi saklamayı başarabilirsek. Ultiyi saklamayı başaramazsak tabii ki de o daha güçlü. Şimdi çok kırılganız. Yani aslında kırılgan kırılganız ya. Angela, hani Ling aldığım için Angela alalım dedi ama hani ben açıkçası Ling e, şey Angela yerine buraya Khufra falan tercih ederdim. Tutacak hiçbir pikimiz yok çünkü. Tutacak pik olmadığı için Hayabusa çok rahat oynayacak. Clint arkadan çok rahat vuracak. Julian keza aynı şekilde <clears throat> kaçma yeteneği var. <clears throat> W'suyla pardon. Yeni yemek yedim, kusura bakmayın. Boğazım biraz şey. Şimdi rotasyonumuzu atalım. Ee, Julian burayı darlıyor. Hayabusa da orayı darlıyor. Tamam. Hayabusa mavisini almamış. Oraya çarp atabilirse, attığını görürsem. Atmadı. Atmadı galiba ya. O yüzden mavisini darlamak yerine normal rotasyonumu atıp e, altın koridoruna bir gank düşüneceğim. Şöyle vahşi savaşçımızı önerelim. Bekleme süremizi aldık. Ayakkabıyı bekleme süresi aldım. Mavi de aldığım için yüzde yirmi e, bekleme süresi oluyor. Şuna saldırabilirsin. Hmm, Moskov keşke agresif yapsan ya. Şimdi ulti atsam bunun ultisini alırım ama aşağıdan gelenleri görüyorsunuz. Julian bana combo yaparsa ona fokuslayacağım. Bilerek oynuyorum burada. Angela sen gitme. Seni tekler. At Julian. Atla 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 at. Saldır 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 saldır. Saldır. Güzel. Oyun takibi, harita takibi her zaman hayat kurtarır. Öldük. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ulti smite yokmuş. Çalma ne olur. Tamam. Angela focus diyor da hiçbir şey yapamaz. Ee, şimdi biz de bir şey yapamayız burada çok. Ama ölmemen lazım ya. Kanka o fiskeni başta atacaksın bak. O kadar hasar yedikten sonra çok bir anlamı yok ki. Bu saflaştır girmiş. Hasarı yemeyin, dikkat edin. Yine attı bu kombosunu. Güzel. Şimdi kaplumbağa mı? Ee, Hayabusa'nın ultisi döndü. Onun ultisi dönmüştür, dikkat edin. Şimdi Red'le zaman harcamaya da bilirdim ama Kalet aynen. Kalet üstün şu an. Bak gördün mü? Abi X P koridoru o kadar önemli bir faktör ki. Yani bak koridoru ittirdi. Erken dört level oldu. Kaplumbağaya önce o geldiği için Midi düşürmüş oldu. Bakalım hızlı başladı oyun. Severiz böyle hızlı oyunları. Umarım sonu galibiyet olur. Yüzümüz güler. Şimdi Kaplumbağayı tabii ki oynamamız lazım. Ama Angela dört mü? Bak Angela dört. Önde durmak yerine sen yine öldün kanka. Sen yine öldün. Öldün. Sen güzel düşünüyorsun aslında. Angela'yı tekleyeyim aradan çıkartayım mantığı ama e, tekleyemezsen sen kalıyorsun arada işte. Vexana'yı da şu ana kadar iyi oynuyor. Nazar değdirmeyelim. İyi takip ediyor. Hayabusa'yı da stunlarsa orada durmak yerine şu yukarıda dursa daha verimli olurdu bizim için ama. Tamam aldık. Hiç sıkıntı yok. Şu kalede bir tur darlayabiliriz. Ultisini alsak en azından. Tamam çok güzel. Aldık ultisini. Bak W'su da yok. Ling solo musun? Evet. Şimdi kaleden ultisini aldık mı? Aldık. E o zaman ne yapacağız? Öldüreceğiz. Bu kadar basit. Kuleyi alalım. Çıksın bizden. Güzel, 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 güzel. Şu ana kadar hatasız oynuyoruz. Tek eksiğimiz, yani eksik değil aslında. E, altın koridorunu oynamadık. Keşke sen de oynamasan. Yani biz aşağıdayız. Yukarıda oldukları o kadar belli ki canım benim ya. Bak işte şöyle hatalar yapmamanız lazım arkadaşlar. Yani hangi koridorda oynuyorsanız. Eğer aşağıya bak, Angel ulti atmış mı? Atmış. Seni koruyacak bir tank yok. Bir. Ben Ling oynuyorum. Ormancıyım. Neredeyim? Aşağıdayım. Ultimi atmış mıyım? Atmışım. Yani şu an senin yapman gereken şey geride durmak. Hani belli ki sana hiçbir destek çıkartamayacağız. Sen şimdi bak ne yaptın? Kulen gitti. E, oyunun bitti senin direkt yani. Oyunun bitti. Benim mavime de baskı artacak. Çok iyi smite attık. Yani ben şu smite atmasam benim de oyunum biterdi bu arada. Yani sadece bütün her şey şu Hayabusa'nın yaptığı şu hareket yüzünden oldu. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Dikkatli oynayın. Öyle rastgele oynamayın şu oyunu. Angel ultisi var. Angel ultisi varsa bize de saldırmak düşer. Öndeyim kanka, öndeyim. Şimdi Julian'a da yetişmeye çalışıyorum. Ama yetenekleri vardır. Aa attı. Boşa attı. Benim geldiğimi <laughs> görmedi muhtemelen. Hayabusa'ya da oynayacağım. Sen beni aşarsın ama ya galiba. Belki de belki de aşmazsınız. O senin ultin duruyor muydu? Geçmiş olsun arkadaşlar. Hayabusa'nın ultisi duruyormuş. Biraz abarttık ya. Bak bu da benim hatam oldu. Ben ultisi yoktur diye düşündüm. Şimdi yalan olmasın. Ultisi yoktur girerim. Oynarım dedim de. Ultisini atınca ben ultimi erken atmak zorunda kaldım. Erken atınca da boşta kaldık. Önce bir hasar atsam. Şimdi bit o Julian iyi hasar attı oraya ama. Güzel Vaham atarası başlamış galiba Angela. Çok güzel kalkan aldı. Aynen.
Şimdi Kalet buraya oynayacaktır. Ben kaplumbağayı oynayacağım. Takım beni görürse sevinirim. Alt kule açıldı mı? Açılacaktı zaten aynen. Alt kuleyi de tutabilirdim ama kaplumbağayı alacağım. Zaten her türlü alt kule, e, alt kule açılacak. Fırsat varken bunu almak daha mantıklı. Şimdi en aşağıya gitmiyorum. Şey orada olabilir. Şimdi Moskova oynamam lazım. Koridorları itelim, ardından Moskova oynayalım. Angel ulti yaşat lan onu. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi mavimi alıp Julian. Telefon da yani o kadar kasıyor ki. Keşke kasmasa. Bir de Ling hızlı bir karakter olduğu için, daha doğrusu hızlı oynamanız gereken bir karakter olduğu için hızlı oynayabilmeniz için kasmaması çok gerekiyor. Kasınca hiçbir şey yapamıyorsun yani. Bak pençe atamamışım ya. Şaka gibi pençe attım sanıyorum. Bak kaç kere bastım. Maalesef kasması çok kötü. Pençe atsaydım Clint'e hız alacağım için ulti stun atacaktı. Orada kılıç dönecektim ama hiç evdeki hesap çarşı uymadım mıydı? Neydi o, öyle bir şey oldu. Bakalım şimdiye kadar bir tane hatamız var. Angel ulti attı yine Moskova. Ya bu güzel bir şey. Sonuçta Moskova da bizden. Kasılması lazım. Güçlü bir pick. Julian bunu oynar mı? Tamam. Taşlaştır atacak bana muhtemelen. Tamam güzel. Bunu da indirdik. Şimdi Hayabusa aşağıda öldü. Red'i duruyor mu? Ah be, daha çıkmamış. Olsaydı iyiydi biliyor musun? Red'ini de almıştık. Gelirse buraya kesemeyiz. Ama ormanını almaya devam edebilirim. Mid'de çok derin girdiler. Rakibi cezalandırabiliriz aslında. Bak bak bak, Clint öyle bir geliş yok kanka. Güzel girdik çıktık. Geri girelim. Güzel. Hayabusa'yı göremem. Ee, ama onun yerine mavisini görürüm. Smite at ona. Attı. Ona smite attı. Bu ne demek? Lord free demek. Lord'a saldır. Smite attı. Gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Oyun takibimiz iyi eyvallah. Ama buraya bir destek lazım. Destek lazım. Yine de ne olur ne olmaz. Çünkü canım azalıyor. Mavimiz de yok. Tamam, sıkıntı yok. Buraya güzel aldık. Şimdi ne yapacağız? Full clear atacağız. Şimdi Lord'u aldık. Lord çıkana kadar, e, kadar full orman dönüyorum. Full orman dönüp e, item bitireceğim. İtemi bitirdiğimde Lord'da daha güçlü olacağım. Şu an Lord'u aldığım için Lord çıkana kadar yapacak bir şeyim yok. Orman oyuncusu olarak koridor ittirebilirsin, minyon ittirebilirsin. Şu an savaş yapmıyorum. Şu an bufflarımı dönüp Lord'a hazırlık yapıyorum. E, Lord'la içeriye doğru güzel bir giriş yapmayı planlıyorum. Angela'mız da var. Umarım telefon kasmaz. Yani şöyle güzel bir görsel şölen izletmek istiyorum size. Patır patır kılıç topladığımız. Yanında da buz var aslında. Buza koyacağım da şimdi ses bozulur falan. Julian önde yakalandı.
Tamam, at kombonu. Yukarı gideceksin değil mi? Tamam, nereye gideceğim belliydi zaten. Şimdi bir kişi eksilttik. Angela'nın niye ulti attı acaba? Tamam, bir kişi eksilttik. Ultimiz yirmi saniye içerisinde gelecek. yirmi saniye sonra geldiğinde ben Matilda ultisini almaya çalışacağım. At Matilda ulti. Atmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ultimize sekiz saniye var. Şöyle Angela'nın yanında duralım da. Bak, Lord'u şu an getirtiyorum. Oynayacağım da orayı. Umarım Moskov kalede ölmez birebir de aşağıda bir şeyler oluyor. Şimdi oynayalım. Hoppala, hadi bakayım. Vur kuleye vur. Takım niye gelmiyor anlamadım ya. Angela ultisi gerçi boşa atmıştı, doğru ya. Orada güzel girdim de devam edemezdim. Düşmek istemiyorum. Hayabusa'ya yetişir miyim ya? Ah be, yetişemedik. Umarım gölgesi gelmez. Tamam. Moskov'u kur- kurtaramadık ama en azından yetiştik bir şekilde. Şimdi rakip kırılgan. Kırılgan pikler olduğu için e, direkt umutsuzluğa gideceğim. Şimdi yine fight atmıyorum. Lord'a kaç saniye var? altmış saniye. Lord çıkana kadar yine farmımı alacağım. Umutsuzluğumu bitirmeye çalışacağım. Ardından Lord'u aldığımda ufak tefek bir orman daha döndüğümde umutsuzluğum bitecektir. Full hasar kombosuyla da içeriye muhteşem bir dalış yapacağız. Mesela şu an bunlar çok gerekli olmayan hareketler. Yani kessek de bir şey ifade etmeyecek hareketler. Adamlar zaten doğacak geri. Ama bizim orada olası bir e, fight'ı kaybetmemizde Lord alıp oyuna dönecekleri anlamına geliyor. Julian'dan güzel combo geldi ama desteği yok. Tamam. Mesela bak şu an Julian'ı kestik. Ne oldu? Mid'i açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Niye? Çünkü rakip tutacak. Minyonları tutacak. Ama biz orada ölürsek ne olacak? Sıkıntı. Bak bak bak. Bak şimdi fight'a bak. Herkes iç içe. Sıkıntılı anlar. Şimdi ben de girsem. Ama ben girerim. Ben dayanamıyorum böyle şeylere. Yani daha fazla kasamazsın telefon. Teşekkür ederim yani. Allah'tan yine bir şeyler hızlı hızlı oynadık da. Neyse, orada güzel düşürdük. Aynen, dakika on ikiyi de alabiliriz. Olur. Orada son kılıca gidemedim. Arkadaşlar bu yaz sıcağı gerçekten Ling oynanacak şeyde değil şu an. Acayip kasıyor yani. Hızlı oynamanız gerekiyor. E bir de hızlı da oynayabildiğin için kötü zaten. Hani ben hızlı oynamaya alışık olmasam, yavaş oynasam sıkıntı yok ama hızlı oynamaya çalıştığım için daha da sıkıntı. Gitmiyor çünkü. Parmaklar gidiyor, ekran gitmiyor, telefon gitmiyor. Aman yakalandı. Ultiyi böleceğim. Bunu yapmak zorundaydım. Sen bir öl kanka. Güzel.
Yok yok. Az bir bekle, Lord alalım. Güzel güzel güzel. Orada e, Vexana'ya Hayabusa çok güzel ulti attı ama ben yanına gittim, ultiyi kendi üzerime çektim. Bunu yaptığım için tekleyemedi Vexana'yı. Vexana şu an bizim için önemli. E, ultisiyle arkadan çok güzel hasar atıyor. Fight'e girmesini engelliyor Julian'ın. Güzel. Şimdi ne dedik? Umutsuzluğumuzu bitireceğiz dedik. Bak umutsuzluğumuz bitti. Lord aldık. Her şey planlı. Her şey hesaplı. Şimdi bu şekilde Lord'u bekleyeceğiz. Son fight. Son fight'ta girip olayı bitireceğiz. Ben buraya daha fazla hasar çıkmayacağım. Ne çıkacağım? Zaten son fight'lar olacağı için ölümsüzlüğü bitirip içeride zaman kazanmamız, içeriği dağıtmamız çok çok daha iyi olacaktır. Nereye gitti bu? Angel ultisini atması gerekebilir. Tek yiyebilirim. Tamam, güzel. Şimdi on sekiz saniyeye ultimiz bir daha gelecek. Ee, ölümsüzlüğe dokuz yüz altın var. Şunu da çıksam aşağı yetişir miyiz ya? Yetişiriz de. Teresa Fiske ulti bakar atarsa uçarım. Angel ultisini bekliyorum ben de. Angel ulti bilgisini verse atlayacağım. Tamam, çok güzel o fight. Clint'i görüyorum. Geri girerim. Güzel. Arkadaşlar çok güzel. Sonunda bir link kaldı. Alabildim. Sonunda da güzel bir şekilde video çıktığını düşünüyorum. Seyir zevki iyi veya kötü, kusura bakmayın. Bu geldi elimden çünkü link çok fazla banlanıyor. Kaldığında da video çekme fırsatı her zaman olmuyor. Kalmışken hemen değerlendirdim. Bu şekilde yani karşı Julian bir tık yazık etti. Julian bu arada daha yeni videosunu attım. on dakika önce falan attım, yükledim kanala. Çok güçlü oynamanızı tavsiye ederim ama bu şekilde değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Hasar tablosu da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.